Hello YouTube. Kronometremi yine açmadım. Hello YouTube ve most specifically Alice severler. Hoş geldiniz yeni bir Alice bölümüne. Fark ettiğiniz üzere bugün gündüz değil çünkü gündüz inanılmaz sıcaktı. İnanılmaz sıcaktı artık. Akşam çekeyim dedim. Yani bunda nasıl geldim? Böyle yataktan böyle zombi gibi kalkıp hani benim çünkü uyku saatim yaklaşıyor biliyorsunuz. Biz sabahları yayın açıyoruz çünkü erken saatlerde. Uyku saatim de yaklaşıyor hafiften mahmur bir anımdayım. Ama bir bölüm Alice çekmeden uyumak istemiyorum. Sormuştunuz bir önceki bölümde yorumlarda. Sormamış, Arda sormuştu tek. Olsun, 52, %52'sini bitirdik oyunun. Chapter 3 bitti galiba. Chapter 4'e gireceğiz. Haydi bakalım. Heyecanlıyız. Benim her şeyim açık değil mi? Bak bir sıkıntı olmasın. Bak bir sıkıntı olmasın. Her şey okey gibi. Evet, burada bırakmıştık. En son bizi hapse atmışlar ama tekrar da şey yaptılar. Fareler geziyor. Tekrar da çıkardılar. Yani işte diyor ki çoğu evsiz diyor, burada konaklamayı tercih eder diyor, dışarıda açlıktan ölmektense falan. Biz buraya nasıl düşmüştük? Şeydeydik. Mermaid şeyindeydik. Hani denizler altına indiğimiz bölüm hatırlıyorsanız onun başında. Böyle bir yere düştük. İngiltere hoş değil. Ben İngiltere'ye düşmeyi sevmiyorum açıkçası.
Rog.
Keşke Wonderland'de kalsak.
This is my day off. What's she done this time? Indecent exposure, cockfighting, abusive language. Sign out if you can.
Pek anlamadım ama peki. Bu oyunu anlamamda benim çok büyük sorunlarım oluyor ama hayır, keşke buradan dolanmasaydım. Alice'i PlayStation 3'te alıp, aman PlayStation 3'te oynayıp, ay kedi. Üf, seni takip edince başıma hiç iyi şeyler gelmiyor ama peki. Wow! Ne oldu kızım? Ana. Ne oldu böyle? Ne oldu lan? Jumpscare var mı? Ta Wonderland'deyiz belli ki. Yani Wonderland demeye bin şart lazım da bunun gerçek olmadığına eminim. Kesinlikle değil. Aman Allah'ım, nerelere gidiyoruz ya. Sesini kısacağım biraz, vıcık vıcık sesler geliyor. Üf, tentacle hiç hoşlanmam. Don't Starve'ı özledim ama tentacle görünce. Neredeyiz oğlum biz? Gece oynamasa mıydım bu oyunu? Ne yapsaydım ya?
Hiç haz etmem. Wow. Düştük yine Wonderland şeylerine. Okey, bu bölümü hatırlıyorum. Şu an 4. chapter'ın başındayız. Başlangıcındayız. Güzeldi buralar ya. Tatlı tatlı platform oynayacağız şimdi. Güzel oldu. Okey. Ben bu işe varım. Bir bölüm çekerim en azından. Güzel, çok güzel. Çok tatlı görünüyor. Cart Bridge, köprü yolu. Hayır pardon, kart köprüsü. Onu bir alırım. Domuz sesi de var. Geleceğim. Hop. Normalde daha parlaklaştırırdı etrafı shrink modu ama şimdi daha bir karanlık oluyor. Şeyden herhalde, ne bileyim. Çok zaten yeterince şey diye olabilir. Aydınlık diye olabilir, bilmiyorum. Uyduruyorum şu anda. Domuz. Geliyor sesi de. Ha. Ha, böyle domuzlar da vardı değil mi? Bir tane diş için mi yaptın onu? Yok, o diş değil galiba. Memory gibi bir şey. Memory veya battle. Güzel ya, burayı seviyorum. Wow, wow, wow. Yemedim. Yemedim.
Claimed I'd stolen his heart. Trifling with his affections. Creepy sod. Touching me. Told Papa to never invite him to tea again.
Okey, burada kalmıştık. Artık vazgeçtim yani bu kadar çok çevirmekte. Arada bakayım yine bak. Bak mesela lazımmış burada bakmak. Bak mesela lazımmış burada bakmak. Çok mantıklı konuşuyorum yine ya. Bu sefer uyku mamurluğu var üzerimde. O çok belli oluyor. Ondan dolayı özür diliyorum sizden. Normalde de avelim çok şey olduğum sayılmaz. Wow. Çok şey olduğum sayılmaz da.
Hop. Geçtim galiba. Geçtim valla. Eh be. Ne kadar iyi oynuyorum bu oyunu ya. Onları nasıl alacağım konusu pek bir fikrim yok ama. Köprüde duracağım muhtemelen. Aynen. Okey. Hop. Tabii döndür beni. O altını alamadım ama. Neyse çok da zorlamak istemiyorum şimdi. Ne olur ne olmaz. Ters yere gittim. Çok iyi. Ay iki tane altın varmış. Ay. Diş diş diye nelere şey yaptım. Wow. Neyse iyi bir yerde başlatır belki. Nerede? Nereye gideceğim ben buradan? Oraya zıplasam yemez herhalde hemen ya. Ne yapacağım? Almam mı gerekiyor? Salak, saçma sapan. Aha! Lan! Çok iyi yapmıştım da. İyi yapmışım ama kabul edin. Son bir panik oldum. Buradan gidemem gibi ya. Yo, yukarılardan gelmedim mi peki? Buralardan geldim sanki. Geri gidiyorum şu an. Gitmiyor muyum? Gitmiyormuşum. Tamam. <laughs> Gitmiyormuşum. Doğru yol buymuş galiba. Yo. Gittim gayet de batıl aldım buradan hatta. Yaptım. Ne işime yaradı ama. Tamam tamam buradan gideceğim tamam. Hadi. Güzel yollar açıyor. Okey. Yolumu buldum sanırım. Bu şeyde bölümde yol bulmak zormuş. Yalan yok. Wow. Huu. Ben böyle çok panik olurum oğlum. Yol yok, şey yok. Aha domuz. Aha yakaladım.
Ha, altın diş. Ben o diş için öleceğim diyecektim tam. Ağzımdan aldı. Aa, çok geriden başlattın ya. Alayım ya ben onu. Hay hay. Bence yaparım. Hop. Nice. Nice. Hop buraya da giderim. Hop gittim valla. Tekrar oraya gideceğim. Hadi be kızım. Hop. Yes. Klavyemi kırdım ama olsun. Bence değdi. Wow. Lan Aşil. Ama Aşil diye. <laughs> Aşil dedim Alice'e. Dur kızım dur. Heh. Arada geliyorlar buna böyle duramıyor. Ah ah karttan evler yapardık böyle. Hiç beceremezdim ama. Iskambil kartından ev hiç beceremezdim. Labirentimsi. Nice. Şu anlık nice. Çok da zorlaşmazsam. Tamam. Peki. Peki sana bir soru. Şunları da alayım da. Şurada bir tane çiçek var. Şunları da alayım. Kamera açısını ben bozuyorum ya. Sonra laf ediyorum. Şurada ne var mesela? Wow, hiçbir şey. Şimdi bakalım bu ne işe yarıyormuş. Hiçbir şey. Muhtemelen ikisi beraber bir işe yarayacak. Burada da varmış ya. Neyse neyse dur şunları da alayım da ben. Geçeriz ya bölümü, dur acelemiz yok. Diş oğlum diş. Kaç bölümdür upgrade etmiyoruz. Hoş değil. Tamam kapı açıldı. Gidemem ki şu an. Ha bu iniyor. Nasıl yapacağım ben bunu? Okey sanırım buldum.
Okey, sanırım buldum. Sanırım ama. Kulaklığımla oynama Ayşe. Şu eli geçeyim, ilgileneceğim. Lan. Hadi lan. Hadi be. Ah Alice ah. Aynı yerde başlatıyor ya bir de. İnatla diyor buradan çık. Köle. Hop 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 hop. Geçtim lan. Geçtim. Ama çok kansersin be kızım. Ya yazık günah değil mi bu kadar? Zıplayacak. Hana. Ay çok korktum. Değişiyor mu bu? Değişiyor gibi ama. Yes. Bütün yıldızları topladım gibi. Yıldız mı? <laughs> Pardon. Bütün dişleri topladım gibi. Heh. Ne oldu? Evet, okey. Muhtemelen shrinkli bir şey. Peki. Lan. Yo, shrinkli sen değilsin o zaman. Shrink'le o şey, oranın aktive ettiği şey ne o zaman?
Ne o zaman? Aha. Lan. Bottle. Thank you. Ay. Sevinemiyorum artık battle'lara. Çünkü bu bölümü geçmek gerçekten zormuş. Ya daha bölümün başındayız ya. Niye öyle bir şey yaptım orada bilmiyorum. Ay! Tamam, burası yıkılacak şimdi. Evet. Ne hoş. Ne hoş. Ne platformmuş arkadaş. Aşil. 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 Bağırma anneciğim. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Hop. Nereye, nereye? Böyle iş olur mu ya? Hadi bakalım. Yoktu bunlar ben geldiğimde. Ayıptır. Bir an korktum boşluğa düşeceğim diye. Hii, elbiseye bak. Yaklaş yaklaş. Yaklaş bir. Elbiseye bak. Queen of Hearts. Elbiseye bak. Hadi bir dişleri de alalım. Dişleri de alalım, öyle kapatırız. Hadi bakalım. Hop. Full focus. Wow. Altın yok muydu onun içinde? Altın nereden çıktı? Diş.
Oh, totem yandı. Oh. Yok mu bunların içinde şimdi diş? Vallahi yok hiçbir şey. Oh. Ah. Ama oluyor mu öyle? O olmadan oluyor mu? Of be, pro gamer. Hop. Lan. Hayır. Hiçbir şey gösterme ama bana yolda, olur mu? Hiçbir şey yani. Zaten canım da gidiyor. Ay. Ay. Oh, ay. Canım gidiyor ya. Uf, ne biçim gitti can. Uzun sürmemişti ama. Peki. Müzik de yok burada. Heh, çok şükür. Kaç dakika olmuş ya? Gerildim. Sadece platform yaptım yani bir de. Oynadım. Yaptım değil. Nereye geldim ben diyor idi.
Back to admire your handiwork, returning to the scene of the crime.
It had to be done, Cat. You said so yourself. You and this Red Queen cannot both survive. She is a cancer in your body.
İkiniz de hayatta kalamazsınız.
Excise her or perish.
Vücudundaki bir kanser bu senin Queen.
Well, she was the face of evil in the heart of darkness.
She didn't treat you too well last time.
Çok şeytan bir şey.
Lost your head, as I recall.
Sana çok iyi davranmamıştı hatırladığım kadarıyla.
She was completely deranged.
Son hatırladığım kadarıyla.
You picked up her crown, but now you've put it down. You must speak to her, what's left of her anyway.
Onunla konuşmalısın. Ya da ondan kalan şeyle. Peki. Kraliçenin land'i. Queensland. Lan! Lan!
Yıkılıyor oğlum bura. Oraya gideceğim. Aa, tamam. Tamam. Dişi koyduğun yere bak. Hay. Almam o dişleri bu arada. Şöyle bir durumda almam yani. Aa, onu alırım ama. Altınsı alırım. Onu da alırım. Daha yok galiba. Wow. Wow. Ha, fight. Ama benim canım yok. Ama benim canım yok. Ama benim canım yok. Siz miydiniz? Sadece sizseniz okey. Sadece bunlarmış. <laughs> Fight bu muydu? <laughs> Nereye gideceğim? Emin miyiz oraya gideceğim? Bak şurada altın diş var. İki tane var hem de. Ha, hayır. Şurada bir tane var aslında da. Çok riskli gibi onu almak. Bakayım. Domuz varmış. Nerede? Bence yok. Bunun altında olamaz. Ay hiç şey yapamam şimdi bir tane bottle için. Üf. Zaten burada oynayamıyorum diye üzülüyorum. Ben oynayamıyorum diye değil. Yanlış olmasın. Puzzle'lar zor diye. O ne uçuyor ya? Fight mı vereceksin? Fight falan verme daha. Daha bölümü bitireceğim. Verme fight. Bitireyim mi? Biraz daha oynayayım ya. Sonra kalacak burada. Save almadın diyecek. Bu bizim kurtardığımız yaratıklar değil mi? Selamun hello. Pek korkutucu değilsin ama peki. Öldü.
Bunlar aşağıdayken vuracağım demek ki. Ama önce silah değiştireyim. Heh, sonra bam. Önce silah. Sonra bam. Nice. Woohoo, çok iyiyim be. Wow, tamam. Ah! Öldüler galiba. Müziği zamanında kes müziği. Müziği zamanında kes.
The Red Kingdom's in ruins, but you're no better off.
When you defeated her, I tried to reclaim the castle, but I was set upon by her monstrosities.
Dağılmış ama sen iyisin.
The malignant royal bitch still reigns.
I'm here to petition her. I must get inside.
İçeri girmeliyim.
The only way in is through me. Sacrifices must be made.
İçeri girmenin tek yolu beni geçmek.
Those who say so usually mean they should be made by others.
Şeyler, sacrifice'lar yapılmalı.
Cynicism is a disease.
Başkaları için yapılmalı mı?
It can be cured. Once inside, beware of the outsized killer who patrols her domain. Never confront him. He is invincible.
Çok güzelsin kız.
Now cut me loose. I'll show you the meaning of sacrifice.
Sana ne derler? Şey verilmeli. Ne o? Sacrifice. Kayıplar. Bedeller ödenmeli mi? Kayıplar verilmeli mi? Nasıl çevireceğim ben onu? Ben seni kırsam? Oo, vallahi kırdım. Boş yaparsam böyle olur. Allah Allah. Bitirsem bitirsem nerede bitirsem? Amanin bölümü nerede bitirsem? Bitireyim burada ya. Heyecan yaptım. En kötü geçerim geçemediğim yerleri, geçmediğim yerleri. Üf. Evet YouTube. Az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik. Geldik Queen'in şeyine, sarayına. Hadi bakalım neler bekliyor bizi. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Haydi bay bay. Böyle kalmışım. Videonun başında böyleydim. Sorry about that. Bye bye.